Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 1 Aralık tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk maçlar sonunda Dünya Kupası'nda en beğendiğiniz takım kim? Benim Brezilya. Sizin de cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Eski Fenerbahçeli Vedat Muriç bu sezon gösterdiği performansla dikkatleri çekmeye devam ediyor. İspanya'nın önde gelen kulüplerinin kadrosuna katmak istediği belirtilen Kosovalı golcüye Premier Lig'den de ciddi bir ilgi bulunuyor. Mallorca forması altında sezona çok iyi başlayan Vedat Muriç için İspanya'dan Sevilla ve Villarreal devreye girmişti. Bu sezon 12 maçta 8 gol atan yıldız golcü için Premier Lig ekiplerinin de devrede olduğu aktarıldı. İngiliz ekiplerinin Ocak ayında Vedat Muriç için İspanya'ya gelecekleri belirtildi. Sezon başında Fenerbahçe'den Napoli'ye 18 milyon euro transfer bedeliyle giden Kim Min-jae, Dünya Kupası'nda da kendisine hayran bıraktırmayı başardı. Corriere dello Sport'ta yer alan habere göre Napoli, Güney Koreli savunmacının sözleşmesinde yer alan İtalya dışındaki kulüpler için 50 milyon euroya serbest kalır maddesini ortadan kaldırmak için harekete geçti. İtalya'dan Tutto Napoli'nin haberine göre ise Tottenham Kim Min-jae için 50 milyon euro nakit parayı gözden çıkardı. Eğer Güney Koreli oyuncu gitmek isterse Ocak ayında İngiltere'nin yolunu tutabilir. FIAS'in haberine göre Ronaldo ile yollarını ayıran Manchester United forvet transferi için Harry Kane'i gündemine aldı. Portekizli oyuncudan doğan boşluğu Kane ile doldurmak isteyen Kırmızı Şeytanların Ocak ayında İngiliz golcü için Londra ekibine transfer teklifinde bulunacağı belirtildi. Tottenham forması altında gösterdiği performansla göz dolduran tecrübeli golcü ile Alman devi Bayern Münih de yakından ilgileniyor. Kırmızı Şeytanların ara transfer döneminde Harry Kane için 100 milyon sterlini bulan bir teklif yapmayı planladığı aktarıldı. İngiliz devi Chelsea'nin ara transfer dönemindeki hedefi West Ham United forması giyen İngiliz orta saha Declan Rice. Devre arasında takıma forvet ve orta saha takviyesi yapacak olan Maviler'de ilk aday Declan Rice, uzun zamandır sergilediği performansla büyük takımların radarında olan başarılı oyuncu için Mavilerin Ocak ayında 80 milyon sterlinlik bir teklif sunacağı belirtildi. Daha önceden Manchester United ve Liverpool'un da ilgilendiği Declan Rice'ı kulübü West Ham United bırakmak istememişti. Bu sefer oyuncunun da takımdan ayrılmak istemesi Chelsea için işleri daha kolay hale getiriyor.
Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Romanya basını Bükreş'in genç orta saha oyuncusu Adrian Şut'la Bordo Mavili ekibin uzun süredir ilgilendiğini ve resmi teklif yapmaya hazırlandığını vurguladı. Steaua Bükreş'in bonservis bedeli olarak 3 milyon euro talep edeceği de belirtildi. 23 yaşındaki Şut orta sahanın merkezinde görev yaparken her iki ayağını da kullanıyor. Hava toplarında da etkili olan Rumen oyuncunun kulübüyle sözleşmesi Haziran'da sona eriyor. Oyuncunun sözleşmesinin de sona erecek olması nedeniyle Bordo Mavili ekibin bu transfer için çok istekli olduğu belirtildi. Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş, Kıbrıs Rum kesiminin Pafos takımında forma giyen Onni Valakari'yi radarına aldı. 23 yaşındaki oyuncuya Şenol Güneş'in de sıcak baktığı belirtilirken Ocak ayında bu transfer için nabız yoklanacak. Takımıyla sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan başarılı orta saha için siyah beyazlı ekibin devre arasında teklif sunacağı ve bu transferi ucuz maliyetle bitirmek istediği aktarıldı. Kariyerinde toplam 162 resmi maçta görev alan Onni bu maçlarda 55 gol 18 asiste imza atarak skorer bir görüntü ortaya koymuş da oldu. Siyah beyazlı ekipte sol bek için liste başında Enzo Diaz yer alıyor. Yeni teknik patron Şenol Güneş'in sol bek takviyesi istemesi üzerine harekete geçen yönetimin Talleres forması giyen Enzo Diaz üstünde karar kıldığı belirtildi. Daha önce de Diaz'la ilgilenen Beşiktaş yaptığı 2 milyon dolarlık teklifi yükseltmediği için transfer gerçekleşmemişti. Yeni hocasını kırmak istemeyen yönetimin ara transferde başarılı oyuncuya imza attırmak istediği belirtildi. Güncel piyasa değeri 4 milyon euro olan Enzo Diaz'ın kulübüyle olan sözleşmesi 2024 yılında sona eriyor. Sırada Fenerbahçe var. İtalyan spor sitesi Tuttosport'un haberine göre Serie A ekiplerinden Torino, Fenerbahçe forması giyen Joao Pedro ile ilgileniyor. Haberin detayında Torino'nun Serie A'yı yakından tanıyan oyuncuyu kiralamak istediği ifadelerine yer verildi. Fenerbahçe yönetiminin yıldız futbolcu için teklif gelmesi durumunda son kararı teknik direktör Jorge Jesus'a bırakması bekleniyor. 30 yaşındaki futbolcunun Sarı lacivertli ekiple 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Pedro çubuklu formayla Süper Lig'de 10 maça çıktı ve sadece bir gol bir asiste imza attı. İspanya, İtalya ve İngiltere'deki transfer köşelerinde Memphis Depay Fenerbahçe iddiası fazlasıyla heyecan yarattı. Barcelona Hollandalı yıldızla yollarını ayırmak istiyor. İspanyol devi Ocak ayında 28 yaşındaki oyuncuyu 5 milyon euroya bırakmaya hazır. Barça menajerler aracılığıyla Depay'ı Avrupa'da birçok kulübe önerdi. Bunların arasında Sarı lacivertli ekibin de olduğu öne sürüldü. Fenerbahçe'de taraftarı heyecanlandıran nedense takımda eskiden oynayan her Hollandalı futbolcunun futbol olarak iyi işlere imza atmış olması.
Fenerbahçe daha önce birçok kez gündeme gelen Şakiri ile tekrar ilgilenmeye başladı. Asıl mevkisi sağ kanat olan, sol kanat ve 10 numara olarak da görev yapan 31 yaşındaki futbolcu için Ocak ayında düğmeye basılacak. Amerika'nın Chicago takımında forma giyen Şakiri yeniden Avrupa'ya dönmek istiyor. Teknik patron Jesus'un yıldız futbolcuyu hücum hattında adeta joker gibi farklı yerlerde kullanmak istediği sızan bilgiler arasında yer aldı. Bu sezon 36 maça çıkan İsviçreli futbolcu bu maçlarda 7 gol 8 asiste imza attı. Sarı lacivertli ekip Rusya'da CSKA Moskova forması giyen Willian Rocha'yı gündemine aldı. Fenerbahçe bu transferde şu an için somut bir adım atmadı. Fakat oyuncunun durumunu da yakından takip ediyor. Jorge Jesus'un Brezilya pazarından tanıdığı 27 yaşındaki sambacı sezon başında 2 milyon euro karşılığında CSKA Moskova'ya transfer olmuştu. Yabancı transferinde kontenjana takılan sarı lacivertli ekip Ocak ayında yaşanacak gelişmelere göre Rocha için girişimde bulunabilir. Bu sezon Rus ekibiyle 16 maça çıkan Rocha 2 gole de imza attı. Son olarak Galatasaray, sarı kırmızılı yönetim gündemine sezon başı ilk göz ağrısı olan Evander'i aldı. Foto maçın haberine göre fazla forma şansı bulamayan Midtsjø'nün ayrılmayı düşünmesi, Torreira'ya gelen teklifler nedeniyle boşta yakalanmak istemeyen sarı kırmızılı ekip, Midtjylland'da oynayan Evander'in bonservis bedeli için nabız yoklamaya başladı. Yönetim sezon başında Evander için 6 milyon euroyu gözden çıkarmış, fiyat yükselmesi ve menajerlerden doğan sıkıntılardan dolayı yeni isimlere yönelmişti. Evander'e Amerika ve Fransa'dan da çok cazip teklifler bulunuyor. Galatasaray'da bu sezon sürpriz bir çıkış yaparak oynadığı futbolla dikkatleri üzerine çeken Sacha Boey, Fransa'da liste başı durumunda. Fransız takımlarının genç yıldızın performansını yakından takip ettiği ve devre arasında Galatasaray'ın kapısını çalmaya hazırlandıkları bildirildi. Sarı Kırmızılı ekibin yeniden Fransa'ya dönmek istediği öğrenilen Boey'i 10 milyon eurodan aşağıya bırakmayı düşünmediği ifade edildi. Sözleşmesi 2025 yılında bitecek olan Fransız savunmacı için özellikle Lyon ve Lille takımlarının çok yoğun bir ilgisi bulunuyor. Sky Sport İtalya'nın haberine göre Juventus'un sağ bek adayları çoğalıyor. Galatasaray'ın Fransız sağ beki Leo Dubois da Torino ekibinin transfer listesinde yer alıyor. Sarı kırmızılı ekip de bu sezon sakatlıklar ve formsuzluk nedeniyle fazla forma şansı bulamayan Fransız oyuncunun da bu ilgiden çok memnun olduğu kaydedildi. Sezon başında Lyon'dan 2,5 milyon euro karşılığı kadroya katılan Dubois, Galatasaray forması altında 8 maçta 2 asiste imza attı. Başarılı oyuncunun da forma giyemediği için takımdan ayrılmaya çok sıcak yaklaştığı aktarıldı. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.